Suyun Sesi.
Merhaba sevgili dinleyiciler, ben su gönüllüsü öğretmen Ferda Salık. TRT GAP Diyarbakır Radyosu'nda Suyun Sesi'ne hoş geldiniz. Bu haftaki programda suyu çevre başlığı olarak değil, yaşamın, sağlığın ve insan haklarının merkezinde ele alıyoruz. Bu kapsamda değerli bir konuğumuz var. Bilimle umudu, vicdanı birleştiren Yeryüzü Doktorları ve konumuz Gazze. Derneğin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Salduz konuğumuz olacak. Bugün hala milyonlarca insanın temiz suya erişemediği gerçeğini ve bunun sağlık ile yaşam üzerindeki etkilerini konuşarak programımıza başlıyoruz. Su gıda demektir. Sağlık, hijyen, yaşamın sürdürülebilirliği demektir. Birleşmiş Milletler ve Dünya Sağlık Örgütü'nün güncel verilerine göre bugün dünyada 2.2 milyar insan güvenli içme suyuna erişemiyor. 3,5 milyar insan temel hijyen hizmetlerinden yoksun ve bu tablo özellikle çocuklar için ishalden koleraya, tifodan akut beslenme bozukluklarına kadar hayati riskler anlamına geliyor. Ve tam da bu noktada soğuk kış şartlarında çadırlarda yaşam mücadelesi veren bir coğrafya bize şu soruyu sorduruyor. Suya ulaşamamak ne demek? Bugün 21. yüzyılda bombaların, açlığın, susuzluğun ve hastalıkların iç içe geçtiği bir coğrafya Gazze. Birleşmiş Milletler Gazze için resmi olarak kıtlık ilan etti. Doğrulanmış verilere göre Gazze'de su altyapısının yaklaşık %90'ı kullanılmaz durumda. Elektrik yok, temiz suya erişim yok. Kişi başı günde sadece birkaç litreyle sınırlı. Dünya Sağlık Örgütü ve UNICEF'e göre bir insanın hayatta kalabilmesi için günde en az 15 litre suya ihtiyaç vardır. Bu miktar içme suyu, el yıkama, temiz, hijyen ve gıda hazırlığı için belirlenen aslında acil durumun alt sınırıdır. Gazze'de ise bugün kişi başına düşen temiz su miktarı yalnızca 1,5-2 litre arasında ve bu miktar olarak tanımlanan yaşam sınırının çok altında. Şöyle düşünelim somutlaştırmak için. Türkiye'de bir duşta 60-80 litre su harcanıyor. Gazze'de bir çocuğun bir haftada kullandığı su bizim bir duşta akan sudan bile az. Gazze halkı bugün yağmur suyu toplamak ile çamurda kaybolmak, susuzluk ile salgın hastalık riski arasında sıkışmış durumda. Ve Yeryüzü Doktorları Derneği bugün programımızın konu, bölgedeki durumu, yapılan çalışmaları, yapılabilecek çalışmaları ele alacağımız konuşmamıza geçmeden önce ülkemizden ve dünyadan çocukların, gençlerin suyun korunmasıyla ilgili verdiği mesajları dinliyoruz.
Gelecek için bir damla da sen ol. Büyüklerimizin anlattığı kar hikayelerine hiç şahit olmadık. Önlem almazsak eğer kuraklıkla baş başa kalacağız.
Gelecek için bir damla da sen ol.
Bir damla su yılda bir tona eşit. Suyumuzu koruyalım.
Gelecek için bir damla da sen ol.
Çevreyi kirletmeyelim, suyumuz kirlenmesin lütfen.
Gelecekte kuraklıkla baş başa kalmak istemiyorum.
Gelecek için bir damla da sen ol.
Kurak bir gelecek istemiyoruz diye sesleniyor çocuklarımız. Bugün korumaya çalıştığımız bu sudan mahrum bırakılan Gazze'li çocuklar var. Ve son haftalarda etkili olan aşırı yağışlar su temin noktalarına giden yolları çamur ve balçık tarlalarına çevirdi. Gazze'de su taşıma yükü çoğu zaman çocukların omuzlarında. Ağır bidonlarla çamurda ilerlemeye çalışan çocuklar altyapı çöküşünün ve çaresizliğin en somut göstergesi. Gazze'de çöken su altyapısıyla birlikte salgın hastalık riski artıyor. Bölgede ihtiyaçlar her geçen gün artarken yeryüzü doktorları umudu, bilimi vicdanla birleştirerek sahada insan hayatını savunuyor. Su ve sağlık hakkını koruyor. Bugün bu değerli çalışmaları bizlerle paylaşacak konuğumuz Yeryüzü Doktorları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Salduz konuğumuz. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk Ferda Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz dinleyicilerimiz için?
Profesör Doktor Ahmet Salduz ben. Ortopedi uzmanıyım. Yeryüzü Doktorları Dernek Başkanıyım. Evliyim, bir kızım var.
Evet, evet. Sayın Salduz, Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yaptığınız Yeryüzü Doktorları Derneği Filistin'de, Gazze'de ve dünyanın birçok yerinde aktif çalışmalar yapıyor ve çocukların büyüyemediği ülke Filistin diye biliyoruz. Gazze'de su altyapısı ciddi hasar gördü ve bölge halkının büyük bir kısmı artık güvenli temiz suya yeterince ulaşamıyor. Bu durum halkın sağlığını nasıl etkiliyor? Yani sahadan gözlemlerinizi dinleyicilerimize paylaşabilir misiniz?
Elbette. Şimdi yani Gazze bizim kanayan yaramız. Açıklanan hani son veriler Gazze şehrinin %88'inin yıkıldığını söylüyor.
Kesinlikle.
Yani tabii bu son çalışmalardan sonra 71 bin insan hayatını kaybediyor. 171 bin insan yaralandı. Bununla beraber Gazze'nin altyapısı da büyük oranda zarar gördü. Gazze'de yaşayan ailelerin %96'sı temiz suya erişemiyor. Yaklaşık 1,5 milyon kişinin suya erişimi sağlanmasına çalışıyor ancak bu yardımlar ve çabalar çoğu zaman yetmiyor bu su ihtiyacını gidermek için. Yani Gazze'de mevcut su altyapısı daha çok su kuyuları ve deniz suyunu arıtma tesisleri ile gideriliyordu.
Sanırım bunun için de elektrik lazım. Yine o elektrik imkanları da yok, değil mi?
Elbette yani hem elektriğin olmaması hem oluşan zararlar sebebiyle ve su arıtma tesisindeki ihtiyaçların giderilememesi nedeniyle şu anda bu sistem devre dışı kalmış durumda. Burada da tabii Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre bu suyun %97'si şu an yeterli sanitasyona sahip değil. Bir içilebilir su bulmak oldukça zor Gazze'de. Hatta hani normal bir su masrafının 10 ila 30 katı daha fazla ücretlere mal oluyor bu suyu bulmak.
Evet, tankerlerle taşındığını görüyoruz.
Bununla ilgili tabii
Ancak onlarda da değil mi? Tankerlerle temiz suya ulaşabiliyorlar ya da mevcut ulaştıkları suların kalitesi hastalık oluşturabilecek bir durumda görüyoruz.
aynen yani büyük oranda yani musluklardan su akmıyor. Birkaç hafta arayla birkaç saatlik bir su akıntısı suyun geldiğinden bahsediyor ama bu suyun içilebilir bir özelliği yok. Dolayısıyla hem içme suyunda hem temizlik amacıyla gerekli olan suyun eksikliği çok bariz durumda. Bununla ilgili Birleşmiş Milletler'in kurumları da aslında değişik raporlar yayınlamış. UNICEF olsun, İnsani Yardım Koordinasyon Ofisi olsun, Relief and Work Agency olsun, bununla ilgili durumu aslında ortaya koymuş. Su, sanitasyon ve hijyenin şu an Gazze'de yeterli miktarda yapılmadığı, oluşmadığını göstermişler.
Evet. Sayın Hocam, az önce de belirttiğim gibi su miktarı kişi başına 1,5 litre ve 2 litre arasında, aslında bizim bir demlik çay şeklinde ve Türkiye'de kişi başına günlük su miktarı 150 ve 200 litre arasındadır ki bunlar el yıkama, hijyen, gıda hazırlığı şeklinde ve bu kadar eksiklik, su erişiminin sınırlı olması Gazze'de hijyen ve sağlık açısından ciddi riskler yaratıyor. Özellikle çocuklar, yaşlılar, ishal, hepatit A ve diğer su kaynakları hastalıkları artmış durumda. Bazı raporlara göre ise polio gibi yeniden ortaya çıkan salgın riskleri de bulunuyor. Saha çalışmalarınızda siz doktorlarımızın hijyen eksikliğinin sağlık üzerindeki etkilerini ve bölgedeki en acil ihtiyaçları gözlemlediniz mi acaba?
Aynen dediğiniz gibi yani bu hijyen eksikliği, temiz suya erişimin eksikliği ve gıdaya ulaşımın eksikliği birçok sağlık problemini de beraberinde getiriyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi hani ishal, hepatit A gibi enfeksiyonlar, solunum yolu enfeksiyonları, bazı dermatolojik sorunlar büyük oranda artmış durumda. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre kolera yüksek salgın riski mevcut. Yine bu kanalizasyon sistemlerindeki bozulmadan dolayı bu fekal bakteriyel bir kirlenme de söz konusu. Suların klorlanmaması, kanalizasyon sızıntıları büyük bir sağlık sorununa yol açıyor. Yine Gazze'de uzun yıllardır gözükmeyen polio virüs, siz de bahsettiniz.
Evet.
2024 yılında bir bebekte gözüktü ve bundan sonra da hani bu konuyla ilgili yeniden aşılama çalışmaları başlatıldı. Yine ilaç eksikliği başka bir sorun. Bu hastalıkların yani kronik hastalıkların da daha kötüleşmesine sebep oluyor. Genel olarak hani bu hizmet, yani bu tür sağlık problemlerinin aşılması için mevcut sağlık altyapısı da yetersiz. Çünkü hastaneler yıkılmış durumda, sağlık personelinin motivasyonu ve sayısı gittikçe azalmış durumda.
Ki çoğu ailesini kaybetmiştir yani muhtemelen.
Evet, tabii ki. Yani oradaki her ailenin bir kaybı var diyebilirim yani aşağı yukarı. Ve bu hani oradaki insanların psikolojisini de oldukça bozan, motivasyonlarını kıran bir durum ama bu şartlar altında da yurtlarını terk etmeyen bu insanlar orada bir çaba içerisinde, gayret içerisinde elinden geldiği kadar bu hizmetlerinde devam için uğraşıyorlar. Sadece onlar değil, tüm dünyadaki sivil toplum kuruluşları da aslında bu yarayı sarmak için elinden geleni yapıyor. Bizim de orada 2000'li yıllardan itibaren birçok çalışmalarımız oldu. Hatta bu 7 Ekim'den sonra 43 binden fazla aileye, hani 920 binden fazla insana dokunduk. Hem sağlık alanında hem gıda, hijyen gibi temel ihtiyaçlar noktasında destek olduk.
Olmaya da devam ediyoruz.
Evet, çatışma ve afet bölgelerinde gönüllü sağlık ekiplerinizle sahada aktif, sürdürülebilir bir sağlık mücadelesi yürüttüğünüzü takdirle görüyoruz. Ve bu zorlu koşullarda Gazze'de yeryüzü doktorları olarak sahada ne gibi somut çalışmalar yürütüyorsunuz? Ve temiz su ve hijyenin sağlanması için öncelikli çalışmalarınız neler? Ve bunu da belirtmek istiyorum. Ayrıca yerel halka ve sağlık kurumlarına sağladığınız destekleri paylaşabilir misiniz? Öncelikle çok takdir ettiğim bir bilgiyi de dinleyicilerimize paylaşmak istiyorum. Oradaki sağlık ekiplerine de maaş yardımı, halkın ihtiyacını, yani sadece gıda ihtiyacını değil, ayakta durma gücünü sağlayacak protein yardımı, konservelerle yardım ettiğinizi görüyoruz. Bunlardan bahsedebilir misiniz acaba?
Elbette, elbette. Şimdi yani dediğim gibi 2000'li yıllardan beri biz Gazze için bir seferberlik ilan etmiş durumdayız kendi bünyemizde. Sadece hani sağlık hizmeti değil, dediğiniz gibi gıda desteği, temiz su desteği, maaş desteği gibi değişik yardımları da ile götürüyoruz. Örneğin sağlık hizmeti kapsamında biz kuzeyde Şifa Hastanesi'nde, güneyde El Aksa ve El Ahli hastanelerinde kendi personellerimizle, doktorlarımızla muayene, tedavi, ameliyat hizmetlerini sürdürüyoruz. Yine Han Yunus bölgesinde yıkılan fizik tedavi kliniklerimiz vardı. Bu son olaylardan sonra geçtiğimiz ay itibariyle bu yıkılan kliniklerimizin yerine bir klinik açma imkanımız oldu. Burada da hem primer sağlık hizmeti hem de fizik tedavi hizmeti vermeye başladık. Bunun dışında yine Gazze'nin kuzeyindeki El Yarmuk mülteci kampında bir istasyonumuz vardı. Burada 3000'den fazla anne ve bebeğe aşılama yapıldı. UNICEF ile işbirliği içerisinde aşı desteğimiz oldu. Yine sağlık çalışanlarına maddi manevi desteklerimiz oluyor ve maaş desteği sağladık. Bu kapsamda hani 430'dan fazla sağlık çalışanına destek sağladık. Sağlamaya da devam ediyoruz maaş desteğini. Gazze'de biz kurban eti mesela ulaştırdık. O da bence önemli bir şey. Çünkü Gazze'de gıda bulamamak da ciddi bir sorun. Ve biz yaklaşık 66 binden fazla konserveyi içeri sokabildik. Ve bu da yaklaşık 79 binden fazla bir faydalanıcıya tekabül ediyor. Bu etler bu insanlara ulaşmış oldu.
Aslında sağlık yönü bu değil mi? Proteine ihtiyaçları var insanların.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu da ciddi aslında bir sağlık problemi, malnütrisyon, beslenememe. Biz çocuklar için de aslında bebek maması desteği yine sağladık. Biliyorsunuz bu Gazze'deki kıtlık seviyesini 5. seviye olarak ilan ettiler. Burada hem erişkinler için hem çocuklar için ciddi bir beslenme problemi var. Bebek maması dağıtarak da en azından çocukların bu malnütrisyonunu gidermeye çalıştık. Gazze halkının yanında olmaya çalıştık. Yine bu Ramazan ayına yaklaşıyoruz. Ramazan ayında ve öncesinde sonrasında da iftar desteğimiz devam ediyor. Hatta şu anda bile her gün yaklaşık 1500 kişi için yemek dağıtımı söz konusu. Ramazan ayı ve sonrasında da bu devam edecek faaliyetlerimiz arasında.
Evet hocam, bir anne olarak soruyorum. Açlıktan ölen bebekler var bu durumda. Yani bununla ilgili veriler var mı elinizde ya da böyle bir durum söz konusu mu şu anda?
Yani gerçek sayıyı bilmek zor ama ben inanıyorum ki hani bu tür örnekler, vakalar oluyordur Gazze'de. Çünkü yani düşünün yani neredeyse tamamı yıkılmış bir bölge. Bütün sınırlar kapatılmış, bir abluka söz konusu. Normalde hani girmesi gereken en azından hani ateşkes ilan edildikten sonra her gün girmesi gereken işte tırların 600 tır girmesi gerekirken şu anda ortalama 200 tır giriyor ve bu da bu ihtiyacı gideremiyor tabii. Çünkü bütün bağlantısı kesilmiş bir alan düşünün ve bunun ihtiyaçlarını düşünün. Giren bu yardım tırları da yetmiyor aslında. Böyle bir ortamda salgın hastalıklar, malnütrisyon, bebek ölümleri ortaya çıkıyor maalesef. Onun için hani umarım bir an önce bu şey ortadan kalkar ve artık ateşkes olur ve yardımlar daha rahat içeri girer hale gelir.
Yeryüzü doktorları olarak girişte sizler bir sıkıntı yaşıyor musunuz? İlaçların paylaşılmasında ya da yardımların yapılmasında.
Şu anda aslında girişlerde sıkıntılar var. Biz özellikle hani gönüllü personelimizi, gönüllü insanımızı içeri sokamıyoruz.
Hem izin alınamadığı için, girişlerin kapatıldığı için hem de malzeme girişinde de sıkıntılar var ama şu ana kadar biz bir büyük oranda bir tırlarımızı içeri sokabildik, kurban etini sokabildik. Yine mesela Dünya Sağlık Örgütü'nün işbirliğiyle bazı malzemeleri içeri sokabiliyoruz. Yakın zamanda da yine bir hastanenin malzemeleriyle ilgili büyük bir oranda malzeme desteğimiz olacak. Onun görüşmelerini şu an yapıyoruz. Yani içeriye tır sokabiliyoruz ama hani şu an insan sokmakla ilgili sıkıntılar devam ediyor.
Sayın Hocam, eğer temiz suya erişim sağlanmazsa Gazze'deki insanların yaşamı ve sağlık koşulları açısından hangi olası senaryolar bizi bekliyor ki su demek sadece bir sıvı hayat kaynağı değil tabii ki. Gıda demek, hijyen demektir. Yani dinleyicilerimize bu krizle mücadelede neler yapılabileceğini ve destek olunabilecek yollar konusunda neler söylemek istersiniz son olarak?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii kış şartlarının da o artmasıyla, yani yağışın, yağmurun, soğuğun artmasıyla bu sağlık problemleri daha da artacak gibi görünüyor. Sağlık sistemi zaten yetersiz ve bu şartların, hava şartlarının da bozulmasıyla ölümlerin artacağını ben düşünüyorum. Yine Dünya Sağlık Örgütü'nün uyardığı gibi kolera veya benzeri salgınların da artabileceğini düşünüyorum. Su kaynaklarının azalması, suya erişimin azalması yine bazı hastalıkların da artmasına, böbrek yetmezliklerinin, gastrointestinal sistem hastalıklarının artmasına sebep olacak diye düşünüyorum. Kirli su ve açlık bir araya gelince de zaten hani kırılgan olan bu insanların ve bu açlığın geri dönülmez bir noktaya gidebileceğini düşünüyorum. Şimdi umarım hani bir an önce bu ateşkes sağlanır, kalıcı bir barış elde edilir ve bu senaryolar, bu anlattığım şeyler gerçekleşmez. Bununla ilgili bunlar olmasın diye hani herkesin aslında yapabileceği bir şeyler var. Büyük devlet organizasyonlarından yardım kuruluşlarına kadar her bireyin aslında bir katkısı olabilir. Biz hani 25 yıldır çalışan bir sağlık alanına odaklanmış bir insani yardım kuruluşu olarak da dünyanın hani 83 ülkesinde operasyonlar yaptık. Bunlardan 8 ülkede mesela şu anda kalıcı sağlık faaliyetlerimiz devam ediyor. Kalıcı sağlık merkezlerimiz var. Afganistan, Bangladeş, Çad'da, Somali'de, Suriye'de, Yemen'de, Tanzanya'da en son açtık. Bu şeyin sürdürülmesi için, seferberliğin, bu iyilik yardımının devam etmesi için desteklerinizi de bekliyorum tüm halkımızın. Bu desteklerin en önemlisi şu anda Gazze bana sorarsanız.
Kesinlikle.
Şu anda orada bir hani nasıl derler, ümmetin de bir imtihanı şu anda söz konusu.
Evet.
Oraya da ne kadar hani desteğimiz olursa o kadar iyi olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Ahmet Bey. Sorularımızı yanıtladığınız ve Gazze'deki su ve sağlık krizini sahadan bizlerle paylaştınız ve en değerlisi kıymetli çalışmalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Zor koşullarda insanlığın sesi olan yeryüzü doktorlarına ve sahadaki tüm gönüllülere bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Gazze'de su altyapısının büyük ölçüde yok olması sonucu ortaya çıkan insan yapımı bir kuraklık çocukları ve aileleri hayatta kalma mücadelesiyle yüz yüze bırakıyor. Biz tek başımıza çözümü üretemeyebiliriz ama alışmayalım, konuşmaktan vazgeçmeyelim. Sesimizi yükseltip farkındalık yaratarak ve küçük de olsa adımlar atarak çocukların ve suyun sesi olabiliriz. Hoşça kalın.